Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Kupa kasıyorum. Gün üç. Başlayalım. Hemen maçımıza geçelim. Ve evet, maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Hemen. Shelly'nin menzili uzun. Aksesuarını seçmiş. Yavaşlatıcı. Kış kış. Evet arkadaşlar, bugün iki tane mega kumbara açacağız. Şanslı günden. beş Şubat'a kadar böyle yanlış hatırlamıyorsam şanslı gün vereceklermiş. Biz kendimize şöyle bir garanti alalım. Bu arada arkadaşlar dün Buster çıkarmıştım. Hemen onu dört yüz kupa üstü yapmayı başardım. Ve ondan sonra Doug çıktı. Şimdi sizlerle beraber Doug kasacağız. Sıfır kupa şu anda arkadaşlar. Biraz pusuyorum çünkü ortaya gelirsem beni yerler. Bir kişi elenirse çıkma ihtimalim var. Hemen şuraya geçelim. İyi. İlk üçe girdik. Oo, ortanın da sahibiyiz arkadaşlar. Şanslıyım. Oraya gitti arkadaşlar. Ortalık karıştı. <laughs> Öldük. İkinci olduk. üç yüz seksen iki kupa Maisie. Mega kumbaramızı açalım. dokuz yazacak zaten. Ve dokuz yazdı. Kostümdür. Evet. Sonda kredi verecek gibi duruyor arkadaşlar. Devam diyelim. on kredi, on kredi, on kredi. Bu arada mega açmaya geçtim arkadaşlar. Bir maç şu Maisie'yi de bir dört yüz kupa yapalım ya. Ve maçımıza geçelim. Geçtik bile.
Buradan bir kurtulmamız lazım. Gale ateş ediyor. Ama yerimizi bilemez. Oraya girdiğimi gördü ama bir şey olmadı. Hemen şuradaki yere geçelim. Şuraya. Onun canı çok az kaldı arkadaşlar. Ama yakınına gitsem beni aldı, alır. Mecburen. Bir takım olma ihtimalimiz var arkadaşlar. Yakınıma gelecek gibi duruyor. Bir Meg'i de açalım arkadaşlar ya. Dün size bir soru sormuştum. Soruya gerek bile kalmadı. Öldük. <laughs> Bir şey olmaz. Devam. Ve sonraki maçımıza geçelim. Ve maçımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şuradaki yükleri alırsak çok iyi olur. Adam falan olur şimdi. Başımıza dert açar arkadaşlar. Biraz dolmasını bekleyeceğim. Girelim. Alta doğru. Willow. Willow, seni ben almak zorundayım derken arkadaşlar. Ay, bir şey olmaz. Sonraki maçımıza geçelim. Ve sonraki maçımıza geçtik arkadaşlar. Şuradakileri hemen alayım bir. Sonra hemen şuraya akalım. Bak bak Gale'a bak, Gale'a bak. Hayır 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 hayır. Yapma. Hemen yeni maçımıza geçelim. Arkadaşlar Maisie'de biraz takıldık. Ama olur böyle aksilikler. Hallederiz.
Hemen şuradaki yükleri de almam lazım. Yanlış yere sıktık ya. Yüke sıkacaktım. Bir sıkıntı ya. Canını azalttık ama birinin. Oo. Dördüncü olduk. Beş ne ya? Dördüncü olduk ama. Girdik. üç yüz doksan iki kupamayız. Bu videoyu bir on beş dakikalık yaparız arkadaşlar ya. Bu maç net omega kutuyu alacağız. Dediğim gibi. Dörde kaldık. Benim en az ikinci olmam lazım. Kedi hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Üçüncü olduk arkadaşlar. Üçüncü olduk. Bu sefer net. üç yüz doksan dokuzda kaldı. Mega kutunun dokuz yazdı. Çok kötü çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dugu alalım. Biraz daha Dug kasalım arkadaşlar. Maisie'yi ben kasarım zaten. Bir kupa. Bunu da bir dört yüz kupa daha yapmam lazım. Doug'la ilk maçım arkadaşlar. Hiç oynamamıştım Doug'la. Şu anda botlar arkadaşlar. Hemen alacağım.
Ya bunlar bot arkadaşlar. Ha, vursan alıyor. Şimdi öleceğiz, doğacağız. Bunu bekliyordum işte. Ve bitti. Doug'la ilk maçımda kupamı aldım. Evet arkadaşlar, bunun dışında bir video daha atabilirim. Kupa kasma ile ilgili. Ama buna gün üç yazmayacağım. Kupa kasıyorum gibisinden olabilir. Bu canlı ortaya girersem net öldürürüm. Öldür beni, öldür. Hoppala. Oo, şeyini kullanmasaydı iyi olur. Mek kanka. Evet, nerede? Boşuna kullandı. Ve bitti arkadaşlar. Basit. Devam arkadaşlar. Vurayım mı? <laughs> Ve gitti.
Ortaya bekliyoruz. Çıkmıyor arkadaşlar. Sanki inat. O sekiz yüklü. Bu maçı da kazandık. Gördüğünüz gibi otuz altı bin beş yüz on beş kupayım. I D'm de burada arkadaşlar. Eklemek isteyen ekleyebilir. Girelim. Son maçımız arkadaşlar. Dugu ben biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Çünkü ilk oynayışım Dugu. Hemen oraya gidelim. Ortaya gireceğim. Zaten botlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.